Hepinize merhaba arkadaşlar. YKS yarı bir biyoloji sorusuyla karşınızdayım. Soruyu çözelim. Sağlıklı bir insanda beynin bölümleri aşağıdaki şekilde numaralandırılarak verilmiştir demiş. Buna göre numaralandırılmış bölümlerin görevleriyle ilgili aşağıdaki yapılan eşleştirmelerden hangisi doğru olamaz demiş. Başlayalım 1. 1 arkadaşlar hipofiz bezidir. 2 sırasıyla gideyim. Omurilik soğanıdır. Sonra 3 arkadaşlar beyincik. 4 pons sadece memelilerde bulunur. 5 de omuriliktir. Şimdi bir ne demiş? Yani bir hipofiz beziydi. Görme ve işitme reflekslerinin kontrolü demiş. Hayır, hormon salgılatmada iş yapar hipofiz bezi ama görme ve işitme refleksinde orta beyin iş yapardı arkadaşlar. Görev alırdı. Bir yanlış yüzden. 2 kan damarlarının büzülmesi refleksi kontrolü. 2 gördüğümüz üzere omurilik soğanıydı. Evet, hayati organların, hayati damarların kontrolünde oluyordu omurilik soğanı. İstemli kas hareketlerinin kontrolü demiş. 3 beyincik, evet. Denge faaliyetinde de katkısı vardı beyinciğin. Bilinçaltı faaliyetlerinin düzenlenmesi demiş. 4 numaralı pons için evet. Arkadaşlar pons bilinçaltı faaliyetlerinin düzenlenmesine görev alır. 5 doğuştan gelen bazı reflekslerin oluşumu demiş. 5 dediğimiz yer omurilikti. Evet, omurilik doğuştan gelen bazı refleksler, mesela emme refleksi arkadaşlar omurilikle oluşur. Yani vasıta olur. Bu yüzden cevap Adana arkadaşlar. Güzel soruların devamı için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.